Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gerçekten önemli bir konuya değineceğiz. Zor zamanlarda kendini nasıl motive edebilirsin? Hepimizin hayatında inişler ve çıkışlar vardır. Bazen işler yolunda gitmez, motivasyon düşer ve her şey zorlaşır. Peki, böyle zamanlarda ne yapmalıyız? İşte, bu videoda zor zamanlarda kendimizi nasıl toparlayıp tekrar yükseliriz bunun üzerine konuşacağız. Ama önce size bir soru. En son ne zaman motivasyonunuz sıfırlandı? O anı hatırlayın. Birinci bölüm, zorlukların normal olduğunu kabul etmek. İlk adım, zor zamanların normal olduğunu kabul etmek. Hepimiz hayatın zorlu yanlarıyla karşılaşıyoruz. Bazen işler planladığımız gibi gitmez ve kendimizi çıkmazda hissederiz. Önemli olan, bu zorlukların geçici olduğunu unutmamaktır. Yani, başımıza gelen her şeyin bir sebebi vardır ve zamanla geçer. Bir şeyin farkına varmak gerek. Başarı her zaman düz bir çizgi değil. Zorluklar ve başarısızlıklar bizi güçlendiren ve daha iyi yapan adımlardır. Yani zor zamanlarda kendinizi kötü hissettiğinizde bunu geçici bir süreç olarak görmek size rahatlık verebilir. Siz hiç zor bir dönemden geçtiğinizde kendinizi toparlamayı nasıl başardınız? Yorumlarda bunu paylaşmanızı çok isterim. İkinci bölüm. Küçük adımlarla başlamak. Şimdi ikinci adım. Küçük adımlar atmak, zor zamanlarda büyük hedeflere odaklanmak sizi daha da bunaltabilir. Bu yüzden başlangıç için küçük ve ulaşılabilir hedefler koymak çok önemli. Mesela bir projeye başlamak için en iyi yol küçük bir adım atmaktır. Eğer bir kitap yazmak istiyorsanız, ilk gün 100 kelime yazmak bile bir başlangıçtır. Eğer spor yapmaya başlamak istiyorsanız, bir saatlik egzersiz yerine sadece 10 dakika yürüyüş yaparak başlayabilirsiniz. Her küçük adım büyük başarıların temelidir. Unutmayın, önemli olan sadece hareket etmeye başlamaktır. O hareketi başlatmak bile sizi büyük bir adım atmış gibi hissettirebilir. Üçüncü bölüm. Kendinize pozitif mesajlar vermek. Bir diğer önemli nokta. Kendinize pozitif mesajlar vermek. Zor zamanlarda en büyük düşmanımız negatif düşüncelerimizdir. Ben yapamam, bu işte başarısız oldum, her şey kötüye gidiyor gibi düşünceler bizi daha da aşağıya çeker. Bunun yerine her gün kendinize küçük pozitif mesajlar verin. Mesela, bugün bir adım daha ileri gideceğim, bu zor dönemi atlatacağım. Her zorluk beni daha güçlü yapıyor. Pozitif düşünceler motivasyonumuzu artırır ve bizi hedeflerimize yaklaştırır.
Kendinize nazik olun, kimse mükemmel değil ve başarısızlıklar her zaman öğrenme fırsatıdır. Dördüncü bölüm, çevrenden destek almak. Zor zamanlarda yalnız kalmak çok kolaydır ama aslında çevrenizden destek almak çok önemlidir. Dostlarınızla konuşun, ailenizle vakit geçirin ya da size ilham veren insanları dinleyin. Onlar moral kaynağınız olabilir ve bazen sadece birinin sen bunu başarabilirsin demesi bile dünyanızı değiştirir. Sosyal medyada bile sizi destekleyen gruplara katılabilir veya motivasyonel içerikler paylaşan sayfalara göz atabilirsiniz. Zor zamanlar yalnızca sizin yaşadığınız bir şey değil, başkaları da benzer duyguları yaşıyor. Ve sonuç, kendine inan, başarabilirsin. Son olarak unutmayın. Zor zamanlar geçicidir ama sizin kararlılığınız kalıcıdır. Hayat bazen zor olabilir ama unutmayın, her zorluk sizi güçlendirir ve daha da büyütür. Kendinize inanın ve her gün küçük bir adım atın. Şimdi, bu videodan sonra ne yapacağınız hakkında bir karar verin. Kendinize bir hedef belirleyin. Bu hedefe doğru bir adım atın ve kendinize ben bunu başarabilirim deyin. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendinizi nasıl motive ettiğinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.